Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün eee, şöyle bir şey fark ettim. Benim burada tam dokuz tane destansı amblem parçam varmış. Ve ben bununla şu silahlardan birini alacağım. Ve o da M yedi zaten. Diğer silahlar pek de ilgimi çekmiyor. Tava olsun, bizon olsun. Zaten bende bizon da var. M yirmi dördü belki alırım. Bende M yirmi dört deseni yok zaten. Bunu belki alırım. Ama şu an şu M yediyi alacağım çünkü bu çok hoşuma giden bir M yedi. Böyle ölüm mesajı falan çok iyi. Ver bunu hatta. Hayırlı olsun. Şimdi kuşandı. Laboratuvar nerede? Sendekiler. M yedi, M yedi, M yedi burada. Zaten yirmi bir tane materyalim var. O yüzden bunu direkt yükselteceğim. Hayırlı olsun. Yine bir şey güzel. Öldürme efekti kesinlikle. Son görünüş yani bence bu hali daha iyi ya. Son görünüş pek de güzel değil. Hmm, yani böyle bakayım. Ben bunu beş yapayım ya. Ama materyal birazcık fazla gidecek ama olsun. Bunu ben beş yapacağım. Bu hali de güzel. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ee, şimdi bunu birlikte deneyelim arkadaşlar. Hemen geliyorum ben. Let's go. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir M yedi ver oğlum bana. Ya bunu ben ne yapayım ya? Adam akıllı bir silah ver bana. Ver şundan. Buna şu altı X buna tak. Hadi belki bir M yedi verirsin. Hadi bir M yedi. Yok. Hocam ben bir tepeye çıkayım ya. Tepeden daha kolay biliyor musunuz bu işler? Şöyle hemen bir dakika. Ananız. Gördün mü beni? Görmüş mü? Görmüş.
Ya üf, bir şey yapamadım ya. Okey, en iyisi biz oyun sonunu bekleyelim. Ama burada fight var. Tamam, siz takılın, ben geliyorum hemen şimdi, bir dakika. Şundan bir lootlarına bakayım. Şimdi onlar nereden şey yaptı? Buradan bir yerden sıktı. Hiç kımıldanma, hiç kımıldanma. Geliyorum. Birazcık beş elli altı var mıdır sizde? Varmış. Hayır mıydı, bir dakika. Siz yiyin birbirinizi, ben yoldayım. Birazdan geliyorum. Sende ne varmış? Nereden sıktı bana? Aa, orada. Bir dakika dur.
Ha siktir. O diğeri nereden sıktı bana? Neyse seninle uğraşmayacağım. Şu arkadaki fight'a gideceğim ben. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oğlum bu ne lan, arkaya yine gelen mi olmuş? Bir dakika ben bir oraya temizleyeyim, geliyorum hemen. Oğlum buralar full dolu lan. E başka kimse yok mu?
Hocam şu ölüm şeyi çok iyi ya. Emoji işte. Harbiden emoji çok iyi. Öldürme şey animasyonu. Şimdi gelelim arkaya. O siktir, bu nereden deniyor bana? Ananı satayım. Ya anasını siktimin yerinde var ya, şu çok sinir bozucu ya. O silahı ben bir alayım hemen. Sen de bir git. O siktir. Dur bakayım yerine. Hadi geçmiş olsun. Ha, tamam güzel. Ben birini daha baydım. Bir de o şey olacak değil mi? Ananın.
Mermi yok. Oğlum sana bir şey değil mi? Altıma sıçtım lan öleceğim diyerekten. Şunu ben alayım. Evet. Şu anda burası benimdir artık. Gelebilirler mi? Gelemezler de. Güzel. Aha da birisi geldi. Sen bir git. Sen de bir git. Evet hocam, robotumuz da geldiğine göre. Evet baba geldi ya. Tamam geç. M yedi var mı lan hiç? M yedi, M yedi yok. M dört. M yedi var mı? M K. Şu kendi kendine canlanmayı ben bir alayım. Bu benim işime yarıyor çünkü. At şunu. Birazcık daha beş elli altı alayım. Şöyle yapayım. Arkadaşlar ben bir alana gideyim, hemen geliyorum. Şu bizim reis de bir kalksın da kalkışını da görün. Hadi çıkalım. Bak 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 animasyona bak. Şimdi bana birisi buradan sıkıyordu az önce. Nerede o? Kanka ben şu drop'u alayım. Buradan hafifçe gideyim. Lan bunun süresi mi var? Ay anasını ya. Ne varmış sende? Çöp. Ben en iyisi adamlara rush'a gideyim dur. Evet burası full dolu. Sen hayırdır kimin robotunu sıkıyorsun? Bak. Ha siktir.
Oğlum bu kendi kendine kaldırma çok iyi var ya. Hele ki One Man Squad'larda birebir çok iyi. Asiktir bu ne? Ananı satayım, bunlar kim lan? Bunlar nasıl geldi? Abi şu ikiye iyi vurmuşum da. İkisi birden gelince bir bok yapamadım ya. Neyse arkadaşlar, video güzeldi. Dediğim gibi buradan da göstermişim zaten geçen hafta. Şey geçen birkaç gün önce. Ee, buradan görev yaparak e, buradaki bütün her şeyi alabilirsiniz. Ve hatta sonunda yüz doksan lira şöyle güzel bir set e, veriyor size. Bunu mutlaka alın. Kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Videomuz bu kadar. Video hoşunuza gittiyse like, abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.